Olan o zaten be ya.
Arkadaşlar merhaba. Akhisar'dayız. Şimdi burada tabii konumuz Akhisar sakası. Öncelikle ben arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Kocaeli'nden geldim buraya. Tabii çok iyi ağırladılar. Çok misafirperver arkadaşlar.
Ne demek abi, her zaman.
Akhisar'ın gerçi bu genelinde var buradaki insanların. Hepsi misafirperver. Gelen insana çok iyi davranıyorlar, çok iyi yaklaşıyorlar. Tabii konumuz Akhisar sakası. Buraya geldik işte Akhisar sakasını araştırıyoruz, bakıyoruz. Ee, sesini dinliyoruz. Görsel, fiziksel özelliklerine bakıyoruz. Burada da yine yıllardan beri, yani uzun yıllardan beri daha doğrusu saka besleyen arkadaşlar, saka besleyen arkadaşlar var.
Ufaktan beri aynen abi hepimiz.
Saka sevgisiyle e, kuş besleyen arkadaşlar var burada. Şimdi öncelikle arkadaşlar da e, bize kuşun fiziksel özelliklerini anlatsınlar. Mesela Akhisar sakasını diğer sakadan ayıran görüntüsü var mı? Belli bir tanınma, tanınan bir renk özelliği var mı daha doğrusu?
Yok, bizim Akhisar sakası küçük oluyor. En bilinen özellikleri evcil, uysal olması, çabuk eşe gelmesi.
Tabii. Melez daha çabuk alınması.
Yavru melez almak kolay, yavru da almak kolay. Özellikleri bu.
Zaten bilindiği gibi
Ekstra bir özel, görüntü olarak bir özelliği yok.
bil, ya ama bilindiği gibi melez
Küçük.
Peki mesela burada e, şey de oluyormuş galiba böyle. İşte yöresel yerlerde, atıyorum köylerdeki burada yerli sakaların içerisinden daha farklı renklerde kuşlar da çıkıyormuş.
tabii ki tabii ki abi.
Çıkıyor tabii, bak bizim burada
Mesela çiçek yerden, çizgi yerden bunlar da çıkıyor yani.
bizim burada geçen yıl akgerdanlar çıktı, beyaz tırnaklar çıktı. Göl Marmara'da, sen daha iyi biliyorsun Göl Marmara.
Ha, o zaman.
Göl Marmara'da beyazlar çıktı. Pasteller böyle kula şeklinde pasteller çıktı.
İşte bizim arkadaşın da çıktı o medarda.
He, o da pastel
O
Ve aynı
rengi.
zaman buradaki mesela yerli kuşlara demek ki farklı renk potansiyeli var ki burada.
zamanda var var.
Var, var.
Birbirleriyle denk geldiklerinde içlerinde değişik renkli kuşlar çıkıyor.
Tabii. Abi
Özellikle bak burada çok çıkıyor. Burada akgerdan çok çıkıyor.
başıma gelen geçimde <clears throat> mesela Bulgar sakası yakaladım. Çok garip yani, bir gördüm zaten kafeste. Hani o kapancada o hayvanı böyle görünce bilezikli çok şaşırdım ve aldım elime. İlk defa başıma geldiğinden dolayı tuhafıma gitti. Çok güzel bir görüntü. Aldım, Bulgarya yazıyor. Yani güzel bir şey mesela şey göçte falan.
O zaman şöyle bir şey var. Mesela biz buradaki kuşları hep yerli zannediyoruz ya. Demek ki buraya dışarıdan da kuş geliyor yani sezonda.
Ya
Göç
Tabii canım, tabii
düşün abi.
kuşu da bu tarafa geliyor yani.
geliyor. Geliyor ama o hani geçim denince akla böyle geliyor ya, koca kafalı beyaz yanaklı. Onlardan yok burada. Buradan geçmiyor hiç. Hiç görmedik daha. Ama farklı parlak, parlak sakalar var. Biz Akdeniz sakası diyoruz burada. Genelde Akdeniz sakası olarak biliniyor.
Nasıl oluyor?
Parlak, ince uzun,
Daha ince uzun böyle. Rengi biraz daha parlak. Hı hı.
ince uzun, parlak. Sadece tek özelliği parlak olması. E biz de onların peşindeyiz zaten. Hep e, onların onları yakalayalım, görelim.
<laughs> Aynen.
Onları
Ama ben
He,
beslemek istiyorsunuz yani.
tabii.
O kuşları beslemek istiyorsunuz.
onları besle. Kömürcüyü kimse beslemiyor ama kömürcüyü besleyen adam melez çok alır bizim buradakinde.
İstemiyor. Yani yerli kuşlar melez eşleşmesinde daha kolay oluyor.
Tabii daha kolay olur.
Tabii burada
İnsana daha yakın olduğu için aslında
Aynen öyle abi.
melezci arkadaşlar var. Bir kuşa sezonda sekiz on tane kuş salıyor. Kanarya.
hepsiyle eşleşiyor yani.
Hepsinde hiç durmadan eşleniyor.
Rahatlıkla abi ya.
Akhisar sakası çok rahatlıkla zaten melez alınabilen bir kuş yani. Çok güzel. Ki mesela bir hafta içinde kapancaya koy, farlik bir atıyor ki sanki dersin yıllardan beri duruyor.
Yani kafes ortamına alışması daha
Çok
Hemen hemen
hızlı oluyor.
Tabii tabii hemen.
hemen hemen. Al işte bak şimdi çağı, çı- çığırtkan bir aylık kuş.
Tabii.
Nasıl sen kendin gördün.
Evet.
Yani.
Bir aylık o.
Bağırıyor. Aynen doğrudur.
Bir aylık kuş.
Güzel nameleri olan kuşlarımız da var abi mesela çok.
Peki burada peki burada kuşlara mesela siz nasıl bakıyorsunuz? En eski kaç sene kuş beslediniz mesela? Hani bir sene, iki yıllık, üç yıllık, dört yıllık, beş yıllık,
Vallahi
Ben valla ilkokulda bir besledim. Beş yıl. Bir daha da uzun saka besleyemedim.
beş sene.
şu an var elimde beş yıllık, beş yıllık var.
O da muhabbet kuşu gibi.
Benim benim de var dört yıllık bir abimiz sağ olsun, Rıza abi var bizim bekçi.
Belki de altı yıllık yani. Yani. Benim geçim sakası var yani öyle bir tane.
dört yıllık saka var, çok güzel mesela.
E ona neyle bakıyorsunuz? Sadece kenevir mi veriyorsunuz? Hani kendir deniyor galiba burada
Yok. Ee, ke,
Sağlık tohumu
yöresel.
Abi onların yediğini ben
gene.
yani
yemiyorum, <laughs> hemen anlatayım.
Mesela sen neler veriyorsun?
Abi ben ne veriyorum hemen anlatayım. Sağlık tohumu, kenevir. Aynı zamanda sade kanarya yemi. Kenevir ayrı yere koyuyorum, sade kanarya ayrı yere. Mesela şalgam koymuyorum çünkü ishal yapma olasılığı daha çok oluyor onlarda.
Bozuyor hayvanın bağırsağını.
Bu zamanda da bir güne bakan çiğdem diyoruz biz burada.
He, bozuyor. He, çiğdem
Ha, çekirdek, ay çekirdeği.
Ha, bu zamanda bol veriyoruz. Evet. Ay çekirdeği bol.
içi olur, iç, içi olur ya da ne bileyim dış şekilde oyalanma şekli de güzel
seviyor yani. Severek de yiyor.
Aynen.
oluyor. Hem kendilerini oyalıyorlar.
Zaten kuş mesela sıcak ortamda olmadığında onu yiyince yağlandığı için kışı daha rahat geçiriyor bir yandan
Aynı tabii aynı
Aynen aynen aynen.
da. Protein veriyor.
zamanda yöremi, yöremizin bir güzel tarafı da şey yani bitki açısından semizlik otu.
Yem çok.
Semizlik otu.
Semizotu
Çok
Semizotu da
veriyorsun.
şahane bir şey. Hem güzel hayvanın tüyünü düzmesine yardımcı oluyor hem de gelişiminde.
Tüy değişiminde.
He, aynı zamanda mama veriyoruz abi.
Yeşillik olarak onu veriyorsunuz.
Yumurtalı karışık zaten haliyle. Güzel şeyler oluyor ya.
E kuşları ayırırken peki neye dikkat ediyorsunuz burada? Ötümüne mi dikkat ediyorsunuz? Yoksa eşe açacaksanız <clears throat> hani böyle e, yerli kuşlardan mı tercih ediyorsunuz çipilden?
Ötümüne tabii tabii.
Tamam.
Çipilden daha çok eş saka sakaya güzel oluyor da çıtpat.
Bir de çipile çıtpat diyorsun deniyor burada galiba.
Tabii çıtpat. Burada çıtpat.
Bizde çıtpat.
Ge- Geçeri zaten bizim burada.
Sakaya bülbül deniyor.
Aynen
Aynen aynen.
Yöresel.
aynen aynen.
Aynen aynen.
Aynen öyle.
Yöresel isimler.
Yöresel aynen abi.
Çıtpatı yani saka sakaya eşleyeceksen çıtpattan. Ama şey melezlik yapacaksan bu herkes diyor ya çapaklı çapaklı.
Yavrudan.
Kınayı böyle bitirmesine yakın oldu mu meleze çok güzel geliyor onlar.
Daha çabuk yapıyor.
Ama seçeneğin çok olması lazım. Hani bir tane alıp daha melez yapacağım olmuyor. Yani burada yapan arkadaşlar yirmi otuz tane yapıyor.
Tabii.
beş on tanesi melezlik oluyor. Diğerini salıyor. İşine yaramıyor.
Mesela ötüm için kuş böyle dört beş tane kuş sahiplenip daha sonra bunları eleyerek mi salıyorsunuz beslemek için? Yoksa hani bütün erkek sakalar ötüyor genelde.
Hepsi ötüyor burada.
Hani aynı kuşu alıp beslemeye devam mı ediyorsunuz?
Koy. Ötüyor ötüyor.
Ya Akhisar sakasının çoğu dediğin gibi ötüm özelliği var yani, fazlasında var yani, ötüyor yani.
Biz burada abi sen de biliyorsun.
Ki ben doğadan aynen abi.
Sen, sana da verdik kuş. Ötüm çıkmıyor.
Aslında ötüm çıkıyor. Çıkmıyor değil.
Çıkıyor abi, çıkıyor.
Kuş ötüyor. Çok da
Çıkıyor.
Hayır, aranılan ötüm ya.
ötebiliyor. Ama
Ha, ötüm
Aranan
aranılan ötüm yok işte.
çıkmıyor.
Ha, ötüm çıkmıyor.
ötüm yok. Yok.
Ama sana ne diyorum abi?
Çok çırlı.
Normal dışarıda telde, hatta köyün içinde telde kaseti öten kuş gördüm. He, tamamında kaseti ne kadar öttüğünü tam bilmiyorum ama ötüyordu yani.
Yani kasete ötüyor dediğin bu ses kayıtı dinlettikleri
Heh, aynen öyle.
Ha, dersli dersli
sesi mi ötüyor yani?
He,
dersli yani dersli.
Ders sesi.
kaçtı belki, kaçtı ya da doğadan belki bir şekilde oldu. Olmuş yani. Ama köyün içinde teldeydi yani. Orada dinledim. Hatta videosu vardı ama
Senin mesela sizin burada aradığınız özellik ne? Saka'da ses namesinde hani şu name olursa beslenir, bu name olursa beslenmez diye bir şey var mı?
var.
Yoksa tonajlı güzel ötüyorsa güzel dediğin
Yapanlar var.
Tonajlı bozuk öt.
tonajlı ve ötüyorsa sıkıntı yok mu yani?
Burada çır olmadı mı herkes beğeniyor ya.
Yok.
Sizde de öyledir genelde değil mi?
Valla ben
Aynen böyle.
Evet.
yakışıklı olmasına daha çok önem veriyorum. Şu an benim için ötüm o kadar şey değil mesela yakışıklı duruş.
Çıkmıyor çünkü. Arıyorsun arıyorsun çıkmıyor en sonunda.
Mesela şöyle yılan kafa dediğim bir kuş şeyi var bizim burada saka.
Hançer gaga diyor onlarda.
He, o çok yakışıklı benim hoşuma gidiyor. Dik duruyor. Hani yapılı bir de güzel. O özellikleri olan kuşlar da güzel yani.
Ya tabii canım bu aynen. Yani bir hobi olduğu için, keyif işi olduğu için herkesin e, kendi kısası farklı mesela.
Yani ya tabii ya kaset dinletiyor mu?
Kimi sesine bakar, kimi görüntüsüne bakar.
Tabii tabii.
Ya şimdi biz sesi çok aradık. <coughs> Çıkmıyor. E çıkmayınca ne yapacaksın?
İstenen ses yok.
Artık elinde olanı beslemek zorundasın yani.
Yok.
Aynen öyle. Oğuz aynı zamanda sen Florya'da besliyorsun galiba burada.
Aa, hastayım.
Melezleme de yapıyorsun galiba Floryalardan.
Aynen, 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 aynen.
Bu sene bir tane yavrun vardı galiba.
üç dört tane aldık da bir tane
üç dört tane.
Var abi.
kendimize ayırdık işte.
Bende de var. Florya melezi aynı zamanda Fanyata
Fanyata
Fanyata melezi, saka
melezi. Zor
melezi vardı.
melezi, saka.
zorları başardık bu sene. Bu sene zorları başardık.
Aynen. Güzel. Ama senin yer gösterdiğine göre daha rahat aslında.
Ama abi botanik bahçe dediğim
Yavru almak için, eşleştirmek için.
Doğal.
gibi tabii ama seneye nasipse daha güzel olacak abi. Yani o melezlerden de e, üretme özelliği var mı abi onlarda üretkenlik?
Yok, olmuyor.
Fanyata'da varmış diyorlar ama bilmiyoruz ki, denemek lazım.
Ama Florya'da da Florya'da
Yok, olmaz.
Onda da var diyor kimisi. Deneyeceğiz bakalım.
abi va
Biz de deneyeceğiz.
Deneyin canım, tabii canım.
valla
Denemekte fayda var ama aynı işte bu atla eşeğin, atla eşeğin eşleşmesinden çıkan katır gibi e, yavrularda eşleşme olmuyor.
kat
Bu arada tabii burada Saka da bize oradan bir serenat,
bir selam veriyor.
İşte bak buranın yerli babası ötüyor bak.
serenat veriyor bize, bizi dinletiyor, evet.
Selam veriyor bize oradan.
İşte öterken havaya giriyor arada, yani devamını getirirken cır yaptı mı e, kalıyor.
Bozuyor aslında, bozuk yapıyor önden.
Bozuyor yani.
Bazı Ya bozuyor tabii ki. İlla,
İlla ki bozuyor yok.
Ya
illa ki var abi.
Bozuyor yani.
mutlaka şimdi bu kuşların içinde de iyi kuşlar vardır. Tor ötmeyen, cır ötmeyen
Olmaz mı abi? İlla ki var tabii ki.
Vardır da bak şimdi bu taşımada kaç tane var?
Denk, get denk getirmek de lazım.
on beş tane, yirmi tane. İçinden belki bir tane çıkar, belki hiç çıkmaz.
çıkmaz. Aynen tabii.
Nasip.
Ama aslında bu her yerde böyle. Yani aranılan özellikteki kuş zaten bol olsa herkesin elinde çok güzel kuş olur.
Şans, şans abi.
Evet.
Tabii.
O zaman da değeri olmaz.
He, o zaman da kıymeti olur.
Sıradan ol. Bu dinlediğimiz kuş gibi olur sıradan.
Sıradan olmaz yani. He, sıradan olur dediğin gibi. Yani zaten çok basit bulunmayan özellikler aslında aranan özellikler.
Tabii tabii yani.
Ya da bozuk olmaması gerekiyor dediğimizde işte çoğu kuş tor yaptığı için zaten bozuk sayılıyor yani. Kötü bir ötüş oluyor.
Aslında ya biz bozuk diyoruz da Saka'nın zaten özelliğinde var bu tor, çır.
Var canım var.
Var yani.
Olmayacak diye bir şey yok ki.
Geninde var.
Yani mevzu daha iyisini çıkartabilmek için zaten insanlar arıyor. Atıyorum böyle şimdi burada dördümüz de şarkı söyleriz.
Tabii.
Ama hangimiz Bülent Ersoy gibi söyleriz?
Tabii <laughs> aynen öyle.
Herkes şarkı söyler.
Başka örnek verseydin
He.
Abi bir de zaten
daha iyi olur.
Yani <laughs> hangimiz İbrahim Tatlıses gibi söyleriz yani.
yani
He.
Ha öyle.
Herkes, her insan şarkı söyler.
Ha.
Şimdi her erkek saka ötüyor ama insanlar güzelini arıyor yani.
abi bir de ben bunu anla... Tabii.
Bir Müslüm Gürses bir tane çıkar. Bir Ferdi Tayfur bir tane çıkar
Tabii.
Yani illaki yani.
yani.
Çıkmıyor abi, çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Abi
Artık elimize ne düştü beğendik onu besleyeceğiz. Yani yok.
ya
Onu arıyor.
Yakışıklı olması da önemli olan.
Ha, illa yapıyorsan dinleyeceğim diyorsan o zaman dersleyeceksin.
yakışıklı olması da önemli yani abi.
Yapacak bir şey. Şimdi burada tabii burada en çok yapılan şey dersleme şu anda.
Dersleme de yapılıyor galiba değil mi? Burada sakalara yani o
Çok yapılıyor.
Şimdi daha yeni.
dersleme de şöyle oluyor. Yavru kuşları ya kendileri üretiyorlar ya da doğadan alıyorlar bu kuşları.
Doğadan alıyorlar.
Aynen abi.
Onlara ya baba bir saka dinletiyorlar, ya melez dinletiyorlar ya da
Melez, melez dinliyor.
Abi kayıttan çok zor
kayıttan C D'den, U S
Kayıttan
oluyor.
B'den.
almıyor. Kayıttan almıyor. Ben yıllarca.
Kayıttan çok zor oluyor çünkü neden aynen. Babadan dinlediği gibi kayıttan asla olmuyor yani. Öyle diyeyim. Yani çok nadir oluyor yani.
Değil.
Şimdi anneden yeni ayrılmış yavrular oluyor böyle kara gagalı daha.
Tamam.
Daha anneden ayrılmış veya ayrılmamış.
Yok sarı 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 oluyor az bir şey. Aynen.
Heh, sen hatta bu sene aldık sana çok güzel bir erkek.
Heh, aynen öyle, aynen öyle.
İşte onları alıyorlar doğadan. Ee, ya evde güzel sakı öten melez ya da hocası varsa hocaya,
Hocası dediği yani güzel öten baba saka yani.
Baba
ha, hoca diyorlar
Onu hı
aynen öyle.
bizim burada ona.
hı, hoca saka.
Hoca. Ha, onu dinlettin mi yüzde doksan alıyorsun.
Kasetten çok zor oluyor. Alıyor illaki alıyor ama.
Ha, hepsi almıyor ama
İlla ki alanı var.
Zaten o da o kuşun kabiliyetine, yeteneğine kalmış bir şey
Tabii
ama alıyor.
yani.
Hepsi
Hepsi
abi aynen.
alıyor yani.
almıyor.
Hepsi alıyor.
Örnek veriyorum işte piyasada duymuşsunuzdur. Bülbüllü kanaryalar vardır işte. İnsanlar onlara bülbül dinletiyorlar.
Evet.
Daha sonra onları yarışmaya sokuyorlar.
Tabii bülbül ötümlü oluyor.
Adam şimdi yirmi tane kuşa aynı bülbül sesini dinletiyor. Aynı anne babadan yavrular.
Üç tane diyor.
Ama hepsinde kabiliyet olmadığı için hepsi birebir alıp ötemiyor.
Tabii aynen.
Hatta hiçbiri bile ötemeyebiliyor yani.
Aynen aynen. Aynen.
Aynen öyle abi.
O da aslında bir kuşun kabiliyeti yani.
Sıfır, sıfır bile çıkabiliyor yani.
Kabiliyet zaten çok önemli. Kan önemli.
Yani sakada da bu aslında yine bir Akhisar'a has bir özellik olabilir. Yani belki bilmiyorum, denemek lazım tabii. Dışarıda bu yapılmadığı için bilinmiyor olabilir. Dışarıdan alınan yavru sakalar doğadakiler e, babadan dinlediğinde ders alır mı? Yoksa hani buradakilerin böyle bir kayıt kabiliyeti mi var kuşların? Tabii onu da denemek lazım yani.
Tabii onu denemek lazım.
Demek ki burada kuşlar alıyor ki insanlar dövdür dinletebiliyorlar yani.
Tabii tabii abi aynen öyle.
İki oldu galiba.
Peki burada mesela sizin kuş kahveleri falan var mı? Saka kültürü, yoksa insanlar kendi evlerinde bireysel olarak mı besliyorlar yani?
Yok. Ya kuşçular kahvesi diye kahveler var ama öyle
Tabii kuş öttürmeye falan getiriyorlar mı oraya saka?
yok, getirmiyorlar.
Yok yok öyle bir kısım
Ya
Getirmiyorlar.
yok.
Sadece kendi aralarında muhabbet
kendi kuşlarını asıyorlar.
Aynen.
ediyorlar. Yani dinleme, alma, verme kendi evlerinde veya kümeslerinde oluyor.
Tabii.
Anladım.
Mesela
Yani böyle Akhisar'da mesela böyle meşhur bir saka falan var mıydı daha önce hiç duydunuz?
Hani kahvede yok.
İşte herkesin tanıdığı şu kuş gerçekten çok güzel ötüyor.
abi benim bir arkadaşım Ömer Çiçekli Er- Yer diye bir arkadaşım var.
Ya da
Onun bir kırık kanat sakası varmış. Akhisar'ın meşhur sakası. Hatta onun bana sesini attı sağ olsun. Güzel bir hani bu bilinen sesimiz var ya ama bizzat kuşun ağzından olduğu için kuşun alımı belki daha da iyi olabilir. Diğerleri de mesela öyle illaki ama bunun daha bir farklı ötümü de var yani.
farklı dediğin mesela onu tarif edebilir misin? Name olarak falan.
Abi tarif edemem. Name dedim mi <laughs> ben o kadar anlamıyorum.
Aynen, aynen.
Ama şöyle anlatayım. Kuşun yapısı olsun şey olsun tabii ki onlarda sıkıntı yok. Ama ben zaten daha çok dediğim gibi yani ilk başta anlattığım gibi yapıya, görüntüye daha çok önem veriyorum.
Önem veriyorum.
Hani o farlılık çekişi falan hani benim ha, üretim yani zaten meleze yatkın olmaları daha iyi yani benim için.
Üretim oluyor işte.
Öyle
Burada peki sizin tahmininiz ya da bildiğiniz sakacılık Akhisar'da ne kadar zamandan beri var?
Oo.
yıllardan beri abi bu tarihini bilemeyiz aynen.
Abi onu hesaplayamayız. Ben
Yani
<laughs> Bilemeyiz yani.
ilkokulda Kapancalı bizim evin oralar böyleydi tarla işte ev. Mesela benim ev
Yani senin hatırladığın, sen ufakken atıyorum o zamanın kırklı ellili yaşları adamları da yine dükkanlarda falan
vardı.
aynen öyle.
Bak şimdi
sakalar besliyor
Tabii.
Evet
şu gördüğümüz
muydu yani?
vardı vardı.
mavi bina yok mu? Ev orası benim.
Evet.
Biz burada benim ev, burada kuşlar vardı. Sakalar nar ağaçlarına geliyordu yerde böyle dikenler.
Bak gitti çomağa kondu.
İlkokulda tutuyorduk. Benim o zaman arkadaşımın babaları daha kuş besliyordu saka.
Tabii.
Saka.
İlkokulda ben yedi sekiz yaşındayım, dokuz yaşındayım. Adam arkadaşımın babası saka besliyordu. Düşün yani onun da babası besliyor.
Aslında evveliyatı da aynen yani
Tabii
Çok eski.
bayağı eskiye
tabii.
Ha ama şöyle bir şey.
dayanıyor.
Şimdiki gibi değil saka besleme o zamanki.
Yani.
Bizim ya şimdi sade ötüm arıyorlar. Hemen üreteyim, ekgerdan alayım, akbaş alayım. O zaman öyle bir şey yok. Güzel olacak, ötecek.
Ya iş biraz daha maddiyata döndü yani şimdi.
E tabii şimdi
O zaman
Tabii yani.
herkes
Tabii tabii
keyfi
para peşinde.
aynen.
olduğu için insanlar aslında kuşa daha çok değer veriyorlardı.
İşte bizim kafalar hep oradan.
Aynen abi öyle.
Güzel, öten.
Öten olacak.
Şu anki kafa bizim yine öyle.
Senin peki ötümde aradığın ne? İşte yüksek ses, tonaj mı?
Yüksek tane tane böyle devamlı öten kuşu hiç sevmiyorum.
Yani böyle karıştırarak ötmeyecek yani aslında.
Karış, ara sıra ötecek bile. Devamlı öttü mü sevmiyorum kuşu. Evde bağıran aynı.
Kafada şişirmeyecek yani aslında.
İşte
Dinlene dinlene böyle
Yani
ondan
namelerini yapa yapa.
sakin ötecek yani.
Aynen sakin ötecek,
ondan
Dinlendirecek.
güzel ötecek.
Florya'yı çok seviyorum işte ondan. Florya öyle. Senede üç dört ay öter. Dinle, ondan sonra kafanı dinle.
Sağ ol.
Görüyor musun abi?
<laughs>
Aynen.
Aynen.
<laughs>
Kaç tane oldu?
Yok ata bakıyorum da.
Ha?
Şimdi bir de bugün size de söyledim hatta. Akhisar kafesi de aslında Akhisar'a özel bir yapısı var yani.
Kapancalı mı?
Kapancalı.
Hem kapancalı.
Ka- Akhisar Kapanca geçiyor zaten.
Tabii.
Şimdi ben bundan dokuz on yıl önce geldim.
Dört tane, dört tane oldu.
Akhisar'da mesela insanlar böyle kuşa falan çıktığında da ağla falan çıkmıyorlarmış. Kafesle yani.
Yok, kapancalı.
Bu da
İki tane kapanca böyle geziyoruz.
Abi eskiden öyle abi.
kapancayla ve bu yıllardan beridir böyle geliyor galiba.
Ki benim ta aynen öyle.
Dededen atadan böyle geliyor.
Tabii abi biz ben bile ufaklıktan beri yani kapancalarla hep onlarla büyüdük yani.
Ya mobiletle giderler ya bisikletle. Ee, Çağlak, e, bizim Çağlak
Yayan yayan. Aha, böyle kapancalar.
Bisikletlere gidiliyor <laughs> aynen.
mevkii var. Çağlak mevkiine yani bildiğimiz abiler, yani tanıdığımız büyükler bisikletin arkasına sepeti kıstırırdı, kapancasını
Koyar.
Aynen öyle.
örtü koyardı.
Çuvala, çuval geçirirdi.
Doğru giderdi. Çuvaldan çıkarır bunu. Oturur asardı bir zeytin ağacına, ne bileyim bir e, incir ağacına asardı. Altında otururdu. Bir tane sigarasını yakar. Bekler, bir tane iki tane alır gider. Biz eskiden böyle gördük yani.
Zaten böyle olduğunda da aslında doğa katliamı da olmamış oluyor. İnsanlar
Yani
Tabii tabii aynen aynen.
bir tane iki tane ya da böyle dinleyerek falan kuşa sahipleniyorlar
Aynen
Ticaret yok
orada.
öyle abi.
onlarda.
Ha, diyorum ya ticaret yok.
yok.
Herkes kendine tutuyor.
He.
Bir de senede ya iki tane ya üç tane tutuyordu.
Ticaret yok.
E zaten adamın kuşu ölmediği zaman eve kaç tane kuş koyabilir ki? Elindeki beş sene on sene yaşasa başka kuş almayacak adam dışarıdan yani.
İşte almıyor.
Yani yani yani.
He.
Ya işte evde baktığı ya iki tane ya üç tane veya beş tanedir en fazla yeri olan.
En fazla kaç tane bakabilir yani?
Yeri olan o da.
Ticaretini yapmadığı sürece adam evde en fazla dediğin gibi beş tane besleyebilir.
Şöyle bir şey var. Adam beş tane yakalamış. İçinden iki tanesini seçiyor. Üç tanesini salıyor.
Yok.
Bir ay bakıyor olmayacak diyor. Salıyor. Yani ticaret beğenmiyor.
Sesini beğenmiyor, duruşunu beğenmiyor, salıyor.
Yani bu iş aynen
Tekrar doğaya iade oluyor yani kuş
Ben bile abi
ticaret
E biz de
aslında.
aynı
yapılmıyor yani.
yapıyoruz işte, saldık ya
kapanca da aynı.
Aynen.
beğenmediklerimizi.
Kapanca da aynı. Beğendiğimi alıyorum, beğenmediğimi salıyorum haliyle.
Aynen. Yani bu işin ticaretini
Ki olması gereken zaten o.
Bu.
yapmayacaksın.
Yani.
Bakacaksın. Hoşuna gidiyorsa besleyeceksin. Hoşuna gitmiyorsa salacaksın. Satmayacaksın bunu ya. Zaten bu hani çok tutan arkadaşlar var mesela yapıyor. Ama katliam yani.
Adam çalışmıyor
Gerek yok ya.
Tabii yanlış.
Gerek.
zaten, bundan para
Gerek yok.
Aynen.
kazanıyor.
Tabii tabii.
Yanlış.
Abi seviyorsan alacaksın üç tane dört tane.
Yani abi hiç gerek.
Bakacaksın hangisi oldu. Geri kalanını koy vereceksin gidecek.
Gidecek aynen.
Aynen öyle abi.
Ben mesela dört seneden beri bakıyorum Rıza abinin verdiği kuşu.
Olması gereken zaten.
Şu an e, annemin evinde duruyor kuş. Annem kuşu bana vermiyor.
Yok.
Sen diyor bırak.
Onlar da alışmış.
Aha o da
Vermez. Aynen.
<laughs> Alışmış.
alışmış vermiyor. Git oğlum diyor. Sen diyor gelme diyor. Kuş diyor kalsın. Annem öpücük.
Aslında saka, evet aslında saka besleyenler için çok değerli bir hayvan.
Abi
Hani
Yani değerini
vazgeçilmez.
alıp ona eziyet etmiyor kimse
bildiğinde.
Tabii.
aslında. Hani doğadaki belki ömrü daha kısa olacaksa bile kafeste daha uzun yaşayabiliyor.
Aynen.
Neden?
Aynen.
Aynen.
Yemi önünde, suyu önünde.
Abi diyorum ya onların yediğini ben yemiyorum ki.
Adam onun banyosunu veriyor, güneşe çıkarıyor yani.
Ben seviniyorum yani.
Hizmet
Yani yani yani.
Aynen.
ediliyor yani kuşa bir yerden de.
Tabii.
Şimdi en basit de ince, yani yemiş zamanında annem diyor kuşa yemiş at.
Ben öyleyim.
Alıştı.
Evet.
Sezonda
Beşinci seneye girmiş yani hayvan. Bu yaz beşinci yani tam beş senelik olacak.
Bir yandan da aslında taze döneminde bitkiyle de beslenebiliyor yani dışarıdan verdiğinde.
Yani semizotu veriyorsun.
diyorum ya abi, mesela sezonda ne varsa dışarıda içeride aynısı var.
Hepsini veriyorsun.
Mesela ayrıyetten de farklı farklı yemler olsun, mamasından tut her şeyine kadar dediğim gibi her şeyi veriyorum. Yani kendim yemiyorum, yediriyorum <laughs> yani o şekilde.
Yediriyor. Aynen. İnsan severek yap.
Ki öyle olması gerekiyor. Sevgi bu şekilde yani.
Evet, severek yaptığında önemsiyor tabii kuşu yani.
Tabii abi aynen.
Bu Akhisar kafesinde dediğim gibi buraya özel bir kendi şekli, kendi şemali var.
Oğuz, Oğuz, hepsi geliyor. Tamam.
Var abi aynen sabah anlattığın gibi sepet <coughs> kısmı aynen.
Bu sepet şekli üstü falan. Ee, bir de mesela burada avlularda insanlar genelde kendi kuşlarını şimdi yakalıyorlar galiba.
Ben bahçemde yakalıyorum işte.
Böyle genelde buranın ev stili köylerde bir tek katlı ev. Önünde çevrili
Aynen.
Yer evi.
dışarıdan gözükmeyen bir avlu.
Aynen. Aynen. Evet.
İçerisinde asıyor kuşunu ya da orada evde
Aynen. Ben çocuk
As.
saçağın altına asıyor. Orada besliyor
Aynen.
ben ço-
genelde kuşu. Orada ötüyor yani.
Orada yakalanıyoruz abi, orada yakalıyoruz.
çocukluğumda televizyon anteni vardı böyle küçük antenler var ya. Antende okula gidiyordum. Anteni asıyordum. Sabah öğlen bir geliyordum. İki kapanca ya bir kapanca kesin var her gün.
Aynen öyle. Ben de aynıydım.
Peki Saka'nın Akhisar'daki popülerliğinin yüksek olması sizce neden? Yani buranın iklimi mi, bitkileri mi, kuşun burada rahat olması mı?
İklimi. Bak. Kuş burada sıcakta. Sıcak ortamı zaten saka seviyor.
Seviyor.
He.
Seviyor.
Yağmurlu iklimi sevmiyor, soğuğu sevmiyor.
Bir de şimdi yayıl evler yayık burada. Hani böyle büyük şehirlerdeki değil.
İç içe değil.
Bir de herkesin bahçesi var, tarlası var evinin önünde. Kuşun yiyeceği bak görüyorsun yani her yerde kuşun yiyeceği her şey var burada.
Saka zaten sosyal hayvan abi. Bildiğin gibi.
Yani kuşun aslında burada yaşam alanı daha geniş ve daha rahat yani.
Tabii. Yedirgesi var yani.
Etkilenmiyor.
Aynen.
Yedirge var.
Etkilenmiyor.
Aynen. Görüyor musun bak yanına gidiyoruz. Yanına gidiyoruz kaçmıyor.
Kaçmıyor.
Evcil gibi bir şey.
E zaten kuş burada insanlarla iç içe yaşadığı için
Kedi gibi köpek gibi kovalıyor.
Evet.
daha insana yakın.
Abi ben
Daha alışık, daha çabuk ötüyor.
Herkes de alışık. Her şeye alışık.
zeytin ağacında kuş yakalarken olur ya, <clears throat> ağzımızla indirdiğimizde kafamdan yani ağacın tepesine geliyor ve ağacın altındayım, içine kadar giriyor, neredeyse kafama konacak o derece yani.
Yanına geliyor konuyor. Konuyor.
Yani o kadar hayvanlar yakın yani. İç içe yani, aynen öyle.
Evcil evcil yani.
Ya zaten Akhisar sakası çok yatkın.
İnsanlara yakın.
Hani <coughs> kafesi olsun, hani bir alışmaya olsun, her şeye çok yatkın yani. Güzel bir hayvan yani Akhisar sakası.
O zaman genel anlamda Akhisar sakasını Türkiye'de meşhur meşhur etmesi hem hani böyle çok ötmesi, belki tonajlı ötmesi, bir de çok rahat eşe adapte
Akhisar sakamız daha doğrusu. Abi çok yakışıklı kuşlarımız da var yalnız.
Gelebiliyor. Evet.
olması ve yavru alınması yani o zaman.
Tabii en çok en büyük özelliği yavru almak.
Tanımın tanınmasını sağlayan.
Şu anda herkesin melez, melez yurt
Tabii şu an
Yani sizin farklı şehirlerden Türkiye'nin içinde kuşçuluğu paylaştığınız arkadaşların size söyledikleri yani daha rahat yavru aldıklarım Akhisar sakasından.
evet. Gen- genelde melez alan arkadaşlar Türkiye genelinde buradan istiyor.
bilindiği ve aynı zamanda dediğin gibi aynen öyle.
Buradan istiyorlar.
Melezciler buradan istiyor. Çünkü şimdi beş tane mesela İstanbul'dan veya başka bir yerden beş tane saka alsın. En az bir iki tanesini eşe, eşleştirebilir.
Eşleştirebiliyor. O yüzden de buradan kuş temin etmeye çalışıyorlar. Yani
Evet, aynen.
Tabii.
almaya çalışıyorlar genelde.
Çok yakışıklı kuşlarımız da var abi mesela bak. Bana çok denk geldi mesela. Ben seviyorum yani. Bak mesela burada fazla pek değil ama diğer tarafta çok güzel abi.
Bak geldi. Bak, şu an bak mesela dibimizde.
Bak buna geliyor.
<clears throat> Geziyor.
Yani.
İndi. Ona insin. Öbürküne geçecek. Ha,
Güzel kuş.
Şöyle çomak koysam
Şimdi oradan
güzel baba.
konar belki.
<laughs> ötmeye de başlar.
<laughs>
O zaman var mı arkadaşlar Akhisar sakasıyla ilgili paylaşmak istediğiniz bir şey en son?
Vallahi Akhisar sakasıyla paylaşacağımız bir şey yok ama varsa tanıyan arkadaşlarımız gelsin, her zaman gezelim, oturalım, muhabbet edelim.
Tabii her zaman bekleriz.
Yani.
Benim
Ki Berkan abimiz de geldi, her zaman bekleriz.
Ava gidelim.
Aynen,
Tanıştığıma da çok memnun
eyvallah, sağ ol.
sağ olsun.
Sağ ol.
oldum abi. Memnun
Aynen.
Sağ ol. Ben de çok memnun oldum size tanıştığıma.
olduk daha doğrusu abi. Her zaman bekleriz abi.
Zaten Akhisar'ın da gelin gelin
Nasip olursa biz de geliriz. <laughs> Yani.
İnşallah.
her zaman beklerim ben de Kocaeli'ni.
Eyvallah abi.
Akhisar'ın da kendisinin yani şehir olarak, e, il olarak içerisinin çarşısının aslında saka severler için çok güzel bir atmosferi var.
Ki görmüşündür de neredeyse her dükkanın önünde saka var yani.
İşte onu anlatacaktım.
Melez var, saka var.
Aynen onu anlatacaktım.
<laughs> Aynen abi.
Çarşıda gezerken her yerden böyle bir kuş sesi gelebiliyor.
Geliyor.
Her yerden kuş duyabiliyorsunuz.
Her evde, her dükkanda görürsün.
Yani herhangi bir e, kahveye, bir çay ocağına oturduğunuzda saka sesinin eşliğinde de çay içebiliyorsunuz. En güzel
Evet. Aynen öyle.
İşte onun
yanlarından
Aynen öyle.
onun tadı, onun zevki çok ayrı bir şey.
biri de bu.
<laughs> Aynen.
Evet, bu da saka severler için aslında bulunmaz bir nimet.
Sen ne diyorsun abi ya?
Türkiye'nin belki birçok yerinde böyle bir atmosfer yok.
Yok.
Böyle gezerken her yerden ayrı ayrı saka dinleme, saka duyma şansımızı artık kaybettik.
Aynen. Tabii.
Bir yandan da yasakların gelmesi bu işlerin biraz daha önüne geçti.
Daha önceleri daha fazlaydı. Mesela daha her dükkanın önünde desek yeri de var. Yani böyle kademe kademe burada var burada yok diyemezdik. Yani her dükkanda vardı.
Her dükkanın önünde vardı eskiden.
Ama tabii ki bu yasaklardan dolayı biraz daha
İşte bu ticaret yasaktan değil de bu ticarete döndürüldüğü için
Ticarete döndüğü için.
ya işte
oluyor
Yani bu da
bu sefer de insanların korkma sebebinden dolayı işte bu işte.
biraz daha.
işte bazı yanlış insanlardan dolayı aslında sırf bu işi hobi olarak bakanların da önü kesildiği
Heh,
Aynen öyle
gibi bir şey yani
aynen
Kesildi yani.
oldu.
aslında.
öyle oldu.
Kesildi.
Yani onlara da yazık oldu ve
Ya şimdi tabii
Abi,
bu kültüre de yazık oluyor yani.
tabii. Evet.
bakacak olan bakıyor. Balkona asmıyor, odasına asıyor.
Asıyor. Gene bakıyor.
Ya
Ama
Bakıyor ama
şimdi
şimdi şöyle bir şey var.
işte özellik gitti yani. O özellik bozuldu.
Her bir de herkesin duyabileceği bir yerde olması. Şimdi ben ne diyorum? Ben oraya gezmeye giderken orada bir kuş duymak benim hoşuma gidiyor. Yani öyle olmuş olsa, herkes kuş dinlese, herkes kuş sohbeti yapsa, orada görüntü, görsel ses paylaşılsa daha güzel olurdu yani.
Tabii abi aynen öyle. Tabii tabii
yani yani.
O
Aynen öyle.
abi aynen.
eski doğasını korusa daha güzel olurdu.
Ya en azından eskiden esnafların önünde kuşlar vardı, sakalar, biz çocukken okula giderken.
Aynen öyle abi.
Ya şu an esnafların önünde eskisi kadar yok. Kapalı çarşı dediğimizde bizim
Yok.
Var var ama o kadar yok dediğin gibi abi aynen.
yani herkesin önünde vardı. Bu kadar hani bu işin ticareti yoktu. Yani ne bileyim katliam yapılmıyordu. Ya bir rahatlık vardı.
Herkes zevkinde de zevkinde.
Herkes ama ne vardı? Bir tane.
Keyif için
Eh, keyif için
Tabii.
besliyordu insanlar. Bir tane
Aynen.
bir iki tane kuşu vardı.
besliyorlardı.
Şimdi bir bakıyorsun adam yüz tane yakalamış. Pazara gitmiş. Yok yakalanmış, ceza yemiş. Bir de yani bunun şeyi ticareti.
E ne oluyor bu defa?
Evet, önümüzü kestiler yani.
Bir tane dükkan önünde besleyecek adam da etkileniyor yani.
Tabii
Aynen öyle.
Besleyemiyor, inmiyor.
ki abi aynen öyle.
Aynen öyle.
Ya inşallah bizim de tabii bütün hobidaşların da aynı zamanda umudu bu kuşun yasallaştırılıp parayla değil de hani insanların kendi bulundukları <clears throat> bölgelerdeki artık belediyelerle ya da işte böyle e, Kanarya Federasyonlarının yaklaşımıyla da girişimiyle biraz daha serbest kılınsa, atıyorum bu atmacacılık gibi, işte bir kuş bulundurma belgesi
Aynen. Tabii.
Evet yani yani.
verilebilse, iki kuş bulundurma
Aynen abi.
Amatör amatör bir belge yani amatör kuşçuluk belgesi gibi.
belgesi verilebilse, beslenebilme belgesi olsa hem esnaf için beslemek isteyen kapısının önüne asmak için, hem evde beslemek isteyen balkonunda asmak için çekinmeden
Tabii.
Yani.
rahat rahat dinlemek için daha iyi olur.
Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim ben verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz abi, ne demek her zaman.
Biz teşekkür ederiz sana. Ayağına sağlık.
Aynen abim, ayağına sağlık.
Ee, kırmadın bizi, buralara kadar geldin.
Her zaman bekleriz.
Siz de
Her zaman bekleriz.
Aynen abi.
kırmadınız, böyle bir video verdiniz.
Bunu saymıyoruz artık. <laughs> Ne
Çok teşekkür ederim ben de.
Yani biz çok memnun olduk.
demek abi, rica ederiz. Her zaman.
Ben de çok memnun oldum.
Ee, böyle bir e, ortam yaratmış olduk. Birbirimizi tanıdık. Yani
Zaten
Oğuz
güzel oldu.
kuşçuluğun
abiden sonra burada artık bir kardeşlerinde bir abin de var abi, her zaman dediğin
eyvallah
Her zaman
gibi.
eyvallah. Sizin de
Aynen abi.
buradayız yani.
İzmit'te var. Zaten aslında hobilerin, insanın hobisi ne olursa olsun bana göre en iyi yanı gittiği her yerde kendine bir arkadaş, bir dost, o hobi sayesinde
Eyvallah abi, sağ ol. Şimdi onu diyecektim.
Aynen, aynen.
Heh, şimdi onu diyecektim bak abi.
bulabilmesi, çevre
Çevre edinmesi.
Bu da çok güzel bir şey.
edinmesi, gittiği yerde oturup bir çay içebilmesi, orada insanlarla bir şeyleri paylaşabilmesi her zaman daha iyi.
Yani. Saat on bir. Tabii abi. Aynen.
Kalkalım.
Tamam, böyle kapatalım.
on bir. Aynen.
Aynen.
Hadi.
Tamam abi.
Hadi hayırlı günler. Gidelim şu şeyi alalım da.
Hadi hayırlı günler.